Rebiyülevvel'in 12'si Pazartesi gecesi bir peygamber geldi. Nur Dağı'nın zirvesinden eteklerine doğru inen son peygamber, insanlığın yükünü yüklenip geldi.
Sevgiyle bize iyiliği gösteren bir yürek geldi. Hakikat ve adalet için, bu dünya ve ahiret için geldi.
Öğrenerek öğreten ve öğrendiğini hayata geçiren bir öğretmen geldi. Vahyi anlamak ve açıklamak için geldi.
Korkuyla ayrım yapmak için değil, sevgiyle, merhametle ve iyilikle birleştirmek için, önce, şimdi ve sonrası için geldi.
Aydınlık için geldi. Karanlıkları aydınlatmak, karanlıktaki karanlık çukurdan kız çocuklarını çıkarmak için geldi.
İnsanın değerini göstermek için, hiçbir ırkın başka bir ırka üstün olmadığını söylemek için geldi.
İnsan insana emanettir demek için, Müslüman Müslümanın kardeşidir demek için, aleme huzur ve rahmet için geldi.
Peygamberim, bozgunculuk, zulüm ve her türlü kötülükle savaşını selamlıyorum.
Bu kutlu günde dünyaya gelişini selamlıyorum.
Tüm fedakarlıklarını selamlıyorum.
Selam sana ey Nebi.
Selam sana merhamet peygamberi.
Rahman'ın kudretiyle selam.
Güllerce selam.